Tüketici Rehberi. Tercihlerimiz bizi biz yapan değerlerdir. Her tüketicinin bilmesi ve dikkat etmesi gereken konuların anlatıldığı Tüketici Rehberi programı Server İletişim'in katkılarıyla başlıyor. Hazırlayan ve sunan Profesör Doktor Fatih Gültekin.
Değerli Akra F M dinleyicileri, yeni bir Tüketici Rehberi programında daha birlikteyiz. Programlarımızda yediğimiz içtiğimiz gıdaların içerisinde neler var onları inceliyoruz. Helallik ve sağlık açısından değerlendiriyoruz. Her programımızda bir gıda ürünü değerlendiriyoruz. Bugünkü programımızda kakaolu pasta kremalarını değerlendireceğiz. Efendim şöyle bir pasta yapalım, ağız tadıyla çoluğumuzla, çocuğumuzla, misafirlerimizle yiyelim dediniz. Ancak kullandığımız pasta kremasında helal olmayan maddelerin olabileceğini düşünebiliyor musunuz? Nasıl oluyor? Buyurun bir bakalım. Efendim önce neler var içerisinde onları bir inceleyelim. Kakaolu pasta kremalarının üç temel maddesi var. Nişasta, şeker, kakao. Piyasadaki ürünlere bakarsanız bu üç temel madde vardır. Nişasta olarak patates veya mısır nişastası kullanılabilir. Şeker olarak toz şeker, öğütülmüş şeker yani pancar veya şeker kamışından yapılmış şeker kullanılabildiği gibi ilave olarak nişastadan elde edilmiş glikoz, glikoz şurubu, maltodekstrin gibi şekerler de kullanılabilir. Kakao olarak da kakao tozu kullanıldığı gibi bazı ürünlerde kakaonun aromasını artırmak amacıyla kakao aroması da katılmaktadır. Efendim ilave olarak başka neler bulunuyor? İçeriklerine bakarsak bitkisel yağ veya hidrojenize bitkisel yağ içeren ürünler var. Nedir bitkisel yağla hidrojenize bitkisel yağ arasındaki fark? Bitkisel yağ sıvı yağdır. Bir iki istisnayı kenara koyarsak bitkisel yağlar sıvı yağlardır. Hidrojenize bitkisel yağ demek margarin demek. Yani sıvı yağlar onlar teknolojik olarak hidrojene maruz bırakılırlar ve bazı hidrojenler onlara bağlanarak onların katı hale gelmesi sağlanır. İşte bu hidrojenize bitkisel yağdır, margarindir. Biz hidrojenize bitkisel yağları önermiyoruz. Efendim bazı ürünler sığır jelatini kullanmaktadır. Bazı ürünler stabilizatör olarak potasyum fosfat, bazıları süt proteini kazeinat kullanıyor. Yine bazı ürünler emülgatörler kullanmaktadırlar. Nedir onlar? Mono ve digliseritler ile bunların muhtelif türevleri. Evet, içerik olarak böyle. Bunların helallik açısından bakacak olursak efendim sığır jelatini kullanılıyor bazı ürünlerde diye bahsettik. Her ne kadar sığır jelatini dense de bunların belgelendirilmesi olmadığı için eğer ürünün helal sertifikası yoksa bunların sığır jelatini olduğuna tam olarak inanamıyoruz.
Emülgatörler kullanılıyor. Bunlar da yağlardan elde ediliyor. Daha önce programlarımızda bahsetmiştik. Mono ve digliseritler ve bunların türevleri var. Eğer emülgatörlerin üretildiği, yani yağdan elde edilen emülgatörlerin üretildiği, kullanıldığı yağlar hayvansal ve helal olmayan bir hayvansal yağsa, o zaman bu emülgatörlerin de tüketilmesi inançlarımız açısından uygun olmamaktadır. Efendim, toparlayacak olursak sağlık açısından diyoruz ki glikoz yerine şeker kullanılmış, hidrojenize bitkisel yağ yerine bitkisel yağ kullanılmış olan ürünler tercih edilebilir diyoruz. Helallik açısından ise jelatin ve emülgatörlerin olmadığı basit ürünler tercih edilmeli. Yani içerisinde sadece nişasta, şeker ve kakao olan ürünler tercih edilmeli. Piyasada böyle ürünler vardır. Ancak diğer katkılı ürünleri almayı düşünüyorsanız, tabi bunlar albenisi daha fazla olacaktır. Bunlarda helal sertifikalı ürün aramalısınız. Çünkü jelatin için her ne kadar sığır jelatini dense bile biz bundan tam olarak emin olamıyoruz. Bunun yanında bitkisel olduğu belirtilmiyor ise emülgatörlerde şüphe barındırmaktadır. Değerli Akra F M dinleyicileri, kremalardan kakaolu pasta kremalarını incelediğimiz bugünkü programımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki Tüketici Rehberi programında buluşmak dileğiyle hepinize sağlıklı ve huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.
Tüketici Rehberi. Tercihlerimiz bizi biz yapan değerlerdir. Server İletişim'in katkılarıyla hazırlanan, her tüketicinin bilmesi ve dikkat etmesi gereken konuların anlatıldığı Tüketici Rehberi programı sona erdi. Hazırlayan ve sunan Profesör Doktor Fatih Gültekin. Programın tüm bölümlerini akradyo nokta net'ten tekrar dinleyebilirsiniz.
Server İletişim. Bilgi kaynağınız.